Zordur hem de kolaydır aslında. Ben bir yazılı metine bağlı olarak bir hazırlık da yapmadım bu konuda. Son aday olarak bize gelen, daha doğrusu Artvin Barosu'nda 27 seneden beri bağlı olarak çalışıyorum. Bunun 19 yılında baronun her kademesinde görev alarak devam etmişim. Biraz önce düşününce aklıma geldi de. Diğer arkadaşların anlattıkları olayların hepsini ben uzun süreden beri de yöneticilik yaptığımız için bizim de her zamanki düşüncelerimiz baroyu ve Barolar Birliği'ni katkı sağlayarak veyahut da en azından Türk hukukuna veyahut da hukukun üstünlüğüne arkadaşlarımız çok güzel şeyler söylediler. Bunları sağlamak bizim de görevimiz. Bugüne kadar bazı şeyleri sağlayamadıksa ve şu anda anlatılanlar karşısında bunlar galiba bizim eksikliğimiz.
Konuşma metni var mı?
Biz de bundan sonra eğer seçilirsek bunları daha fazlasını sağlamaya çalışacağız.
Konuşma metni var mı? Divana.
Bunu da eminiz. Artvin Barosu'nun ilk başlangıcından bugüne kadar geldiği aşamada göz önüne alındığı takdirde sanıyorum çağ atlamış durumdayız. Yani eski halimizle şimdiki halimizi karşılaştırdığımız takdirde çok önde bir baro seviyesine gelmiş bulunmaktayız. Yine de Baro Yönetim Kurulu bugüne kadar, şu ana kadar çalışıp da bundan sonraki hizmetlerimizi de yine bu aday arkadaşların konuşmalarını da dikkate alarak ve onların önerilerini dikkate alarak, gözlemleyerek yeniden yeni yönetim kurulu ile birlikte, hep birlikte, hepimiz birlikte ileriki aşamalara ulaşacağız. O nedenle tüm aday arkadaşlarıma ve sizlere teşekkür ederim ve herkesin başarılı olmasını diliyorum. Saygılar sunarım.